Ben fizik öğretmeni Nevzat Hoca. Bugün sizlerle beraber iş güç enerji ile ilgili kitaplarda çok çıkan, zor olan soruları çözmeye çalışacağız. Biraz birden fazla konuyu bilmek gerekiyor kullanırken. Niye zor geliyor öğrencilere? Çünkü bu sorularda örnek veriyorum, atışlar ile ilgili eksiğiniz varsa bu problemleri çözmekte zorlanırsınız arkadaşlar. Bunun için konuları yavaş ve yavaş anlayarak geçmeniz çok önemli. Şimdi arkadaşlar sorulara başlayalım. Evet, yerden düşey yukarı doğru V bir ve V iki hızıyla atılan cisimler. Evet, maksimum yükseklikteki potansiyelleri eşitmiş arkadaşlar. Buna göre V bir ve V iki oranı nedir? Potansiyelleri eşit ise arkadaşlar M kütle cismin H bir diyelim yüksekliğine, M iki kütle cismin çıkabileceği yükseklik H iki diyelim. M kütle cisim daha fazla yukarı çıkacaktır. Buradan M G H bir eşittir M G H iki. M iki kütle cismimizin hızı, yani kütlesi dokuz M'di arkadaşlar. Buradan ne çıktı? H bir eşittir dokuz H iki çıktı arkadaşlar. Biz burada istediğimiz değerleri verebiliriz. Ben H ikiye beş metre diyorum. H bir arkadaşlar kırk beş metre olur. Arkadaşlar düşey hareket esasen serbest düşmenin tam tersiydi. Cis-, cis-, cisim aşağıdan yukarıya fırlatıldığı zaman cismin bir noktada hızı sıfır olacak değil mi arkadaşlar? Bakın yani tam tersi oluyor. H eşittir beşte kare formülümüz vardı atışlardan. Buradan beş eşittir beşte kareden T'miz buradan bir gelir arkadaşlar. Buradan kırk beş eşittir beşte kareden arkadaşlar T'miz buradan üç gelir. Ne demek bunlar? Cisim bir saniye sonra hızı sıfır oluyormuş. üç saniye sonra hızımız sıfır oluyormuş. Yer çekimi ivmemiz G eşittir on metre bölü saniye olduğundan dolayı arkadaşlar ben V ikiye on diyebilirim. V bire de otuz diyebilirim arkadaşlar. otuz bölü ondan cevabımız arkadaşlar üç çıkar. İlk sorumuz bu şekildeydi. Atışlar problemleriyle birleştirdik arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz arkadaşlar şu şekilde. Sistem serbest bırakılıyormuş. Y cisminin kinetik enerjisi kaç M G H olur diyor X cismi yere değdiği anda. Şimdi arkadaşlar iki M G buraya doğru bir kuvvetim var. M G'de buraya doğru bir kuvvetim var. Cisim ok yönünde hareket eder.
Şimdi arkadaşlar sürtünmesi dediğinden dolayı cisim buraya örnek veriyorum ve hızla çarptığı anda diğer cisim ise yukarıda, Y cismi ise yukarıda, hızımız aynı ip olduğundan dolayı V'dir. İlk durumdaki toplam enerji e, ilk arkadaşlar son durumdakine eşit olacaktır. Benim ilk durumdaki toplam enerjim ne? X cisminin sahip olduğu potansiyel iki M G H, Y cisminin sahip olduğu potansiyel M G H. Yani totalde üç M G H benim neyim var? Potansiyelim var. Son durumda da bu üç M G H olacak arkadaşlar. Şimdi son durumdaki enerjiyi yazmaya çalışıyorum arkadaşlar. X cisminin sahip olduğu yerde ne var burada? Kinetik var. bir bölü iki M, iki M pardon, V kare değil mi? Evet. Y cisminin burada neyi var? Hem kinetiği var. bir bölü iki M V kare artı neyi var? Bir de potansiyeli var. H kadar X cismi aşağı inerse Y cismi de H kadar yukarı çıkar arkadaşlar. O zaman totalde iki H olmadı mı? Evet. M G iki H oldu arkadaşlar. iki H oldu. Benim Y cisminin sahip olduğu potansiyel. Bunları topluyorum arkadaşlar ikisini. üç M G H ilk durumdaki enerjim eşittir iki M G H artı bir bölü iki M V kare Y cisminin enerjisi artı ikiyi başa aldım. bir bölü iki M V kare de X cisminin enerjisi. üç M G H'ı diğer tarafa attım. M G H eşittir. iki ile biri topladım. üç çarpı bir bölü iki M V kare arkadaşlar bakın. Y cisminin sahip olduğu enerji neydi? bir bölü iki M V kareydi. Her tarafı üçe bölüyorum. O zaman bir bölü iki M V kare ne eşit oldu? M G H bölü üç oldu arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği. Gelelim üçüncü soruya. Sürtünmesi önemsiz düzlemde O noktası etrafında dönebilen P ağırlıklı eşit bölmeli çubuk P ve iki P ağırlıklı cisimler şekildeki gibi yap-, yapı-, yapıştırılmıştır diyor arkadaşlar soruda. Serbest bırakılan çubuk düşey konumdan geçerken sistemin potansiyel enerjisi değişimi ne olur? Çubuğun ağırlığı arkadaşlar neymiş? P miymiş? Ben şöyle o zaman şöyle P yazabilirim değil mi? Evet, yazabilirim. Çünkü ağırlık merkezi çubuğun denge noktasıdır. Şimdi sistem serbest bırakılıyormuş arkadaşlar. İlk baş cisim döner mi dönmez mi onu düşüneyim. Cismin dönüp dönmediğini anlayabilmem için neyi bulmam lazım? Torku bulmam lazım. Şimdi iki P cisminin torku nedir? iki P çarpı iki H'tan dört P H bu yönde torkum var arkadaşlar. Şimdi soldaki cisimlerin torkunu bulmaya çalışayım. Çubuğun torku arkadaşlar P çarpı H bu yönde. dört P H da bu yönde arkadaşlar. Yani sola doğru beş P H var, sağa doğru dört P H var. O zaman cisim şu yönde döner arkadaşlar. Bunu buldum.
Cisim arkadaşlar döndüğünde, yani cisim tam şu düşeyden geçerken şu şekilde çizeyim arkadaşlar. Bakın iki P burada, P burada ve şu P de burada arkadaşlar. Şurası üç H, şurası H, şurası arkadaşlar iki H. iki P kütleri, iki P kütleri çubuğun potansiyeli ne kadar arttı arkadaşlar? iki H çarpı iki P'den artı dört P H mı arttı potansiyeli? Evet. P kütleri çubuğun ağırlığı ne kadar, P, potansiyeli arkadaşlar ne kadar azaldı? Eksi P H azalmadı mı? Evet. Ve P kütleri cismin potansiyeli buradan ne kadar azaldı? Eksi dört P H azalmadı mı? Totalde arkadaşlar eksi beş P H azaldı. dört P H da arttı. İkisini toplarsak arkadaşlar eksi P H yapar. Bu ne demektir? Çubuğun potansiyeli P H azalacak demektir arkadaşlar. Dördüncü soru güzel bir soru, yorum sorusu arkadaşlar. Bir sporcu yüksek atlama yapıyor. Bunun ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şu sürtünmeler önemsiz demiş arkadaşlar. Sürtünme önemsiz ise yörünge boyunca, hareket boyunca benim neyim sabittir? Toplam enerjim sabit olacak arkadaşlar. Sabit olacak. Yani mekanik enerjim sabit olacak. Yörünge boyunca sporcunun enerjisi sabittir diyor. Evet, doğru arkadaşlar bu. Sporcunun B noktasındaki yere göre potansiyel enerjisi A noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Şimdi cismin, sporcunun tam bu noktada neyi var arkadaşlar? E K'si var değil mi? Sporcu buradan giderken E P'si artı E K'si var arkadaşlar. Soru bize ne diyor? A noktasındaki kinetik enerjisine eşittir diyor. Hayır arkadaşlar. Kinetik enerjisi ile neyin e, toplamı eşit olacak? Potansiyelin toplamına eşit olacak arkadaşlar. Tamam, bundan dolayı bu soru da yanlış. Diyor ki sporcunun A noktasındaki kinetik enerjisi B noktasındaki kinetik enerjisine eşittir diyor. Bir kere minderin bir yüksekliği var mı arkadaşlar? Var değil mi? Yüksekliği olduğundan dolayı buradaki kinetik enerji arkadaşlar buradakinden daha büyük olacaktır. üç. Evet. Sorumuz şu şekilde. M kütleri K ve L cisimlerinden K cismi düşey yukarı doğru V sıfır hızıyla, L cismi de V sıfır hızıyla yataya doğru atılmış arkadaşlar. Hangileri doğrudur? Sürtünme yok arkadaşlar. Sürtünme olmadığından dolayı E mekanik sürekli nedir arkadaşlar? Eşittir. Değişmez yani.
Maksimum yükseklikteki potansiyel enerjileri eşittir diyor. Arkadaşlar bunun çıkabileceği maksimum yükseklik buna göre daha fazladır. Kütleler aynı arkadaşlar. Yükseklik farklı olduğundan dolayı bu eşit değildir. Yere çarpma kinetik enerjileri bu V sıfır hızıyla atırdığı zaman yere V sıfır hızıyla çarpacak. Bu V sıfır hızıyla atırdığı zaman yere V sıfır hızıyla çarpacak. Hızları aynı, kütleleri aynı, o zaman kinetik enerjileri ne olur arkadaşlar? Eşit olur. Hareket boyunca arkadaşlar cismi etki eden ivme nedir arkadaşlar? Yer çekimi ivmesidir. Bu da sabittir. Cevabımız iki ve üç olacak arkadaşlar. Evet, şöyle bir sorumuz var. Güzel bir soru bu da. K noktasından fırlatılan bir cisim L noktasına çarpmaktadır. Cismin L noktasındaki kinetik enerjisi K noktasındaki kinetik enerjisinin yüzde yirmisine eşit oluyormuş demiş arkadaşlar. O zaman ben buna yüz K dersem enerjisine sürtünmesiz sistem benim o zaman neyim değişmeyecek arkadaşlar? Mekanik enerjim değişmeyecek. Mekanik enerjim her zaman sabit arkadaşlar. Burada cismin neyi var? Potansiyeli artı kinetiği var arkadaşlar. Kinetiği yirmi K idi. yüzde yirmisine eşit olduğuna göre demiş. O zaman potansiyel nedir arkadaşlar? seksen K'dır. Buradaki potansiyel enerjiyi ben bulabilirim. seksen K eşittir diyorum. M G H değil miydi? M'imiz kaç? iki. G'miz on. H'ımız da iki. kırk eşittir arkadaşlar. seksen K'dan K eşittir bir bölü iki çıkmaz mı? Çıkar arkadaşlar. İlk durumda yerine yazarsam benim o zaman ilk durumda enerjim ne olur? elli joule olmaz mı? Olur. Bu elli joule neye eşit arkadaşlar? bir bölü iki M V kare eşit. M'imiz iki idi. Gider bunlar. V kare eşittir elli ise V eşittir beş kök iki arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuz şu şekilde. Demiş düşey kesişketi gibi olan sürtünmesiz rayın K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından geçerken kinetik enerjisi toplam enerjisinin yüzde altmışı oluyor. H bir bölü H iki nedir? Cisim arkadaşlar buradan bırakılmış. Benim burada cismin neyi var? Yalnızca potansiyeli var. O nedir? Potansiyele ben yüz K diğer isem cismin buradaki kinetik enerjisi arkadaşlar altmış K olur değil mi? altmışın eşittir çünkü. Geri kalan nedir? Geri kalan potansiyel enerji arkadaşlar kırk K'dır o da. Ben direkt kütleler aynı olduğundan dolayı ben bunları oranlayabilirim değil mi? Bu oran zaten bana neyi verecektir arkadaşlar? H bir bölü H iki oranı verecektir. O ne olur o zaman? yüz bölü kırktan beş bölü iki olur arkadaşlar. Evet.
Soru sekiz. Kütleleri M ve M Y olan X Y cisimleri makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği sistemde şekildeki konumda tutuluyor. Cisimler serbest bırakıldığında denge sağlanıncaya kadar her an cisimlerin kinetik enerjileri birbirine eşit oluyor demiş arkadaşlar. Buna göre M X bölü M, pardon. Buna göre yere çarpan cismin kinetik enerjisi çarpma anında kaç M G H olur? Şimdi arkadaşlar cismin kinetik enerjileri her an birbirine eşit miymiş? Bunlar burada bir sabit makaram, bir hareketli makaram var. Ben niye biliyorum? Bunlarda cisim burada Y cismi H kadar aşağı inerse X cismi arkadaşlar iki H yukarı çıkar. Bu neyi sağlar? Bunun hızı V olur ise yere çarpma anında hızı V olur ise arkadaşlar cisim buradaki hızı ne olacaktır? iki V olacaktır. Bunu biliyorum ben. Şimdi bunların kinetik enerjileri her an birbirine eşit ise ben buradan M Y'yi bulabilirim. O zaman E kinetik X eşittir E kinetik Y diyebilirim ben arkadaşlar. bir bölü iki M iki V'nin karesi dört V kare yapar. Eşittir bir bölü iki M Y çarpı V kare yapmaz mı? Evet. Bakın buradan gider bunlar. V kareyle gider. M Y ne oldu arkadaşlar? M Y dört tane M oldu. Tamam. Bunu buldum ben. Yani bu neymiş? dört M'miş arkadaşlar. O zaman sistem sürtünmesi olduğu için ilk durumdaki enerji ne olacak? İlk durumdaki enerji son durumdaki enerjiye eşit olacak. Benim ilk durumdaki enerjim ne burada var? Cisimlerin potansiyeli M G H X cisminin potansiyeli artı dört M G H'da Y cisminin potansiyeli. Yani son durumda benim potansiyelim ne olacak arkadaşlar? beş M G H mı olacak son durumdaki potansiyelimde? Şimdi cisimlerin potansiyellerini, cisimlerin toplam enerjilerini yazmaya çalışayım son durumda. Şuraya yazayım arkadaşlar. E son diyelim buraya. Cisim yere V hızıyla çarptı. bir bölü iki dört M V kare cismin neyi var? Kinetiği var. Bu Y cisminin enerjisi artı diyorum arkadaşlar. Burada X cisminin neyi var arkadaşlar? X cisminin burada bir potansiyeli var. Toplam potansiyeli ne olur burada? üç M G H potansiyeli artı ne olacaktır? bir bölü iki M dört V karede kinetik olacaktır arkadaşlar. Şimdi bunları düzenleyelim ve şunu eşitleyelim arkadaşlar. Eşittir yazıyorum.
üç M G H artı diyorum. Bakın dördü aldım, dördü aldım. Ne oldu burası? Aslında direkt yazabilirim arkadaşlar. Şimdi iki tane elimde benim neyim var? Zaten bundan kinetikleri birbirine eşitti değil mi? E kinetik yazarsam odur buraya. E kinetik son yazarsam. iki M G H oldu buradan. E kinetik son cisimler için. ikiye bölersem her tarafı da E kinetik son arkadaşlar M G H olur. Yani burada arkadaşlar bunları başa almanın bir zaten çok fazla mantığı yok. Zaten her durumda neyle eşitti? Kinetikleri birbirine eşitti. Burada görüyoruz zaten arkadaşlar. Bundan yerine ben ne yazdım? E kinetik son yazdım. İki tane olduğu için iki baş çarpı olarak yazdım arkadaşlar. Evet. Son sorumuz. Sürtü, şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemin K ve M noktalarından aynı anda V X ve V Y hızlarıyla fırlatılan X ve Y cisimleri L noktasında eşit büyüklükteki hızlarla çarpışıyorlar. Evet. Buna göre nedir diyor arkadaşlar. Hangilerinin doğrudur diyor. Bir kere kesinlikle V Y büyüktür. Ne oluyor arkadaşlar? V X olacaktır. Çünkü eğik düzlem cismin yer çekimi ivmesi bunun hızını bir nebze de olsa yavaşlatacak. Bunun hızını da arttıracaktır arkadaşlar. Bu doğrudur. Diyor ki K L büyüktür L M. Şimdi arkadaşlar burada ben neyi yorumlayabilirim? Bunu as-, esasen yorumlayabilirim esasen. Neden? Çünkü burada herhangi bir eğim açısı vermemiş bize. Her durumda arkadaşlar son durumdaki hızların eşit, eşit olması istiyorsak ilk durumda cismin alacağı yol Y cisminden fazla olacaktır arkadaşlar. Bunun için de buna ben doğru diyebilirim. K cisminin K L arasındaki hız değişimi Y cisminin L M arasındaki hız değişimine eşittir. Şimdi arkadaşlar buna etki eden, etki eden G yerçekimi ivmesi aynı mı arkadaşlar? Aynı değil mi? Hız değişim oranları, bak bugün bu artar iken bu azalıyor hız değişimi. Hız vektörel bir niceliktir arkadaşlar. Burada hız değişim şiddeti deseydi veya büyüklüğü deseydi bu doğru olurdu. Ama burada bunu demediğinden dolayı bu da yanlış arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki olacaktır arkadaşlar.
Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer anlamadığınız yerler olursa mesaj atabilirsiniz arkadaşlar veya istemiş olduğunuz konular ile ilgili bu şekilde zor sorular çözebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu zor günlerde inşallah evlerinizde güzelce ders çalışabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.